Dın dın dın. Ya kanka şu maaşları biraz konuşalım ya. Şu maaşlardan hiçbir şey almıyoruz. Harbi bana Allah maaş olarak her gün elli T L veriyorlar. Ha, elli T L mi? O iyi bile. Bana yirmi T L bile vermiyorlar. Bana beş T L veriyorlar. Kanka seni biraz abartmışlar. Sen söylesene beş T L ne? Yani zar zor sen bir tane yemek alırsın. beş T L sakız alırsın. Yok sakız da alamazsın. beş T L çöp alırsın yani o kadar. Sen biraz maaşını arttır bence. Arttıracağım ama patrondan korkuyorum. Patron böyle bakıyor bana. Sonra böyle beni garip bir insanlar, beni değil de insanları garip bir şey yapıp öldürüyor. He, o da doğru yani. Bir sor ya. Öf, iyi tamam ben gidiyorum o zaman. Ee, patron <clears throat> size bir şey sormak istemiştim de. Ee, ben biraz maaşımı yüksek istiyorum. Bakın Thanos'a elli T L vermişsiniz. Yani bana beş T L veriyorsunuz. Bir sıfır daha. Ya da dün dün dün. Düt dürüt. Hulk, sana ne oldu? Sana ne oldu Hulk ya? Hemen buradan kaç. Ne oluyor lan? Hayır. Hayır. Aa! Esvını kum kum kum. Dut. Dudut. Dudut. Burada ne oluyor ya? Ben biraz bunlara sataşayım. Ha? Thanos. <laughs> Hulk. Hulk. Hulk benim arkadaşım. Hulk. Lütfen kalk. Sana ne oldu? Ha? Destroy. Hayır sen mi? Oo, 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 bu şey yeni gelmiş. Bunun içindeki şey ne lan? Batman'e benziyor ama elektronik hali. Garip bir şey bu. Hemen bu olayı çözmeliyim. Batman gel bak. Tamam ya, ne olmuş olabilir ki? Hulk'a ne oldu? Şaka mı yapıyorlar bize?
Hulk'u sen boş ver, onu hastaneye götüreceğiz de. Ya. Ne oldu kardeşim, söylesene Hulk'a. Hulk'a kötü bir şey mi oldu? Yok. Yani inşallah. Destroy'a ne oldu? En sevdiğim kardeşime ne oldu? Lan bu ne? Aa! Ah! Hayır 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 hayır. Bu gerçek. Ee, Batman sen de mi? Hayır. Seni kaldırabilirim. Seni götürmem lazım. Dün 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 dün.